Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı Sultan Sazlığı köyünde belgesel çekiyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Sultan Sazlığı'nda bir tane amcayla karşılaştık. Amca, isminiz nedir?
Mikail Çimenli.
Mikail Bey, şu an Sultan Sazlığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sultan Sazlığı'nda eskiden burada çok olta balığı tutardık. Şimdi turna ve sazan var. Turna ve sazan oltayı bırakmadı. Yedi bitirdi. Kurbağayı bitirdi.
Sultan Sazlığı İç Anadolu bölgesinde Kayseri ili Yeşilhisar, Develi ve Yahyalı ilçeleri arasında, ayrıca 3 önemli turizm merkezinin ortasında yer almaktadır. Sultan Sazlığı'nda çeşitli zamanlarda pek çok fotoğrafçının katıldığı safari ve tabiat fotoğraf yarışmaları düzenleniyor. Fotoğrafçılığın yanı sıra kuş ve yaban hayatı gözlemler için de Sultan Sazlığı oldukça tercih edilmektedir. Sultan Sazlığı kuş göçü yolunda bulunması sebebiyle kuş gözlemcileri için inanılmaz bir yerdir. Kuşları sazlıkta bulunan gözlem kulesi ya da kayık turu yaparak gözlemleyebilmek mümkündür.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlar.
Dört tarafı dağlarla çevrili Sultan Sazlığı Develi'nin en alçak kesimlerinde yer almaktadır. Adını ve ününü Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki sultanların avlak yer olmasından alan Sultan Sazlığı, Osmanlı sultanlarından 4. Murat Revan seferine giderken 3 aydan fazla bir sürede burada kalmış. Kaldığı süre boyunca hayvanların yiyeceklerinin temin için Yay Gölü içinde bir yol açılarak sazlığa geçiş sağlamıştır. Osmanlı ordusunun hizmetlerinden dolayı buraya Sultan Sazlığı adı verilmiş. Daha önce tabiat koruma alanı iken 2006 yılında Milli Park'a dönüştürülmüştür. Toplam alanı 24.357 hektardır.
Sazlıklar arasında kayık ile gezilebilir, yeşil, mavi ve sarının yarattığı zarafet abidesi kuşları fotoğraflayabilirsiniz.
1900 ekosistemlerinin bir arada bulunduğu nadir bir ekosistem oluşu, nesli tükenmiş veya nesli tükenmekte olan kuşların bir arada kuluçkaya yattığı tek alan oluşu bu bölgeye olan ilgiyi daha da arttırıyor.
Buradaki Sultan Sazlığı bulundukları döneme göre yaz göçmeni, kış göçmeni ve geçit olmak üzere 3 ana grup altında toplamak mümkündür.
Bitkilerin büyük bir bölümü kış ömürlüdür. Sultan Sazlığı içerisinde yapılan çalışmalarda 47 familyaya ait 65 cins ve 177 adet tür bitkisi tespit edilmiştir.
Milli Park içerisinde yerel pansiyonlar ile dinlenme tesisinin olmasının yanı sıra Erciyes'in heybetli görünümü eşliğinde piknik yapabilirsiniz.
8 tanesi nadir olduğu tespit edilen türler içerisinde Panikilballis türünün ise dünyadaki tek yayılış alanı Sultan Sazlığı olmasına bu bölgeye olan ilgiyi gitgide arttırdı.
Gölde açık havalarda nilüfer ve süsen saz adacıkları oluşturur.
Yarı kurak iklim karakterlerine sahip olan yörede step veya bozkır bitkileri hakimdir. Bu tatlı su kompleksi güney ve kuzeyde tuzlu bir su olan Yay Gölü ile ayrılır. Bir kısmı sazlar ile kaplı olan Sultan Sazlığı'nda yer yer kamış, kafa otu ve kındıra otu bulunur.
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan. Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan. Bir bilsen ağlamak çare de değil ki. Öleceğim mi kalacağım mı belli mi? Bir sor nasıl geçiyor burada günlerim. Vazgeçilmez oldum kararlardan. Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan. Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan. Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan. Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm. Sen ağlamak çare de değil ki. Öleceğim mi kalacağım mı belli mi? Bir sor nasıl geçiyor burada sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan. Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan. Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşananlardan. Yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden.
Yok olmadan keşfet sloganı ile çıktığımız bu yolda siz değerli izleyicilerimize iyi günler dileriz. Sağlıklı kalın, evde kalın.